Ber- Berkay, Berkay en çok sevdiğim şey bu işte. Evin bu dağınık halini göstermek. Bak çoraplarını çıkarmış oraya atmışsın. Oyuncaklarını oynamış buraya bırakmışsın. Ondan sonra paraları almışsın buraya bırakmışsın. Pardon, bunlar senin madenlerin değil mi? <laughs> Bunları dün Berkay maden aramacılığı yaptı. Bunları buldu. Dinozorları almışsın buraya atmışsın. Ne olacak şimdi, böyle olur mu? Olmaz değil mi? Ne yapar çocuk dediğin? Her yeri tertemiz yapar, tertemiz tutar.
Hayır, kırmızı yasa.
Evet, her tarafı her tarafı tertemiz tutman lazım değil mi? Nereye gidiyor? E söyle söyle, nereye gidiyoruz biz şimdi?
Daddy.
Evet, Dadi'ye gidiyoruz ve bize ne lazım? Gözüne gelir bak, gözüne gelir. Ha. Bize ne lazım Berkay? Hop, aferin benim oğluma. Şemsiye lazım çünkü burada çok yağmur yağıyor arkadaşlar Antalya'da bugün değil mi? Çok yağmur yağıyor. Ne yapacağız peki? Ablayı aldıktan sonra abla, nerede abla? Derste, Güzin ablasının, Güzin öğretmenin yanında değil mi? Derse gitti oraya. Çok güzelmiş ya senin şemsiyen. Bu ablanın şemsiyesi mi bu?
Evet.
Çok güzelmiş gerçekten. Sonra ne yarışması yapacağız biliyor musun?
Yedi.
En güzel alışveriş yarışması yapacağız.
Yedi.
Ablayla sen yarışma yapacaksın. Of dur, yüz lirayı geçmeyecek ama aldıklarınız, tamam mı? Sen alacaksın, bir de abla alacak. Sonra geleceğiz, bakacağız bakalım anne de seçecek en güzellerini kimler almış. Tamam mı? Ablaya geçen gün söz vermiştik. Abur cubur alışverişi işi için söz vermiştik ablaya. Bugün alacaksınız, tamam mı? Hadi. Paranı da al. Bunu bunun bunun yüz, yüz lirası ablanın.
Kaç para?
Bak onu en sona gözüne getireceksin Allah korusun. Heh, kırdın. Şemsiyeyi kırdın. Aferin sana Berkay. <laughs> Vallahi billahi. Onun yüz lirası senin, yüz lirası ablanın, tamam mı? Geliyor musun, kalacak mısın sen burada? Hadi. Yağmur çiselemiyor mu?
Ha?
Yağmur çiselemiyor mu?
Soru.
Al koştur oğlum, hadi geç kaldık, geç kaldık hadi.
Evde başkana.
Kal o zaman, ben yalnız gideyim.
Baba bak.
Ben niye duracağım canım? Hayır, durmam ben. Yarışmayı kaybetmek istemiyorum. <laughs> Hayır, çekil önümden. Dur arkadaşlar, bu sefer Antalya'da yağmuru göstereyim. Bakın nasıl yağmur yağıyor arkadaşlar. Çok yağıyor.
Ulugan.
Yetişemiyorum ben. Çok hızlı koşuyorsun Berkay, bekle. Burada daha çok yağıyor yağmur Berkay. Işık tutayım sana, karanlıkta kalma, hadi bakalım. Şemsiyeyi ablaya da versene.
Hadi baba sana.
Baba geliyor baba, siz rahat rahat gidin hadi bakalım.
Şu tarafa geç.
<laughs> Hadi kapatın kapıyı. Kapı kapanmadı kızım. O şemsiyeyi de al oradan. Otur Berkaycığım, oturur musun lütfen? Ablaya anlattın mı biz şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye?
Nereye gidiyoruz Berkay?
Market.
Ne yapacağız markette?
Yeni zaten. Yarış.
<laughs> Yarış yapacağız. Sen Berkay, sen ablaya anlattın mı nasıl yarışma yapacağımızı?
Hayır.
Ne yarışması yapacağız? He? İkinizin de yüzer lirası var. Geçen gün challenge'de söz verdiğim gibi.
Tamam.
O yüzer lirayla en güzel abur cuburları alan kazanacak. Ama bir de süresi de olacak.
En güzel.
Evet. Üçer dakika süreniz var.
Oh.
Üç dakikada en güzel üç ayrı.
Üç çok az. Beş, beş.
üç dakikada en güzel alışverişi yapan kazanacak. Eve götüreceğiz onları. Kim abla se- anne seçecek, tamam mı?
Tamam.
En güzel kim alırsa o kazanacak. Tamam mısın Berkay?
Tamam.
Size araba içinde bile bak çekiliş hakkı tanıyorum, tamam mı? Herkes istediği marketi şansına bağlı. Tamam mı? Üç tane seçenek var. Üç tane bir saniye. Niye önce sen seçiyorsun? Bir saniye, bir saniye. Niye önce sen seçiyorsun? Belki ablan seçecek. Tamam, fark etmez ya. Üç tane var, tamam mı? Bir saniye Berkay, niye acele ediyorsun? Üçünden birini seçeceksin. Birisi senin.
Aldım.
Al Berk, Elif, bir tanesi de senin. Hadi.
Bu aldım.
<laughs> Dur bakayım, bende kalana bakayım ben. Bende kalan A yüz bir.
Hayır. Bu değişelim lütfen değişelim.
Işıkta görünmüyor. Yok, bana A yüz bir gelmiş. Olur mu canım, nasıl, neye değişeceğim?
Lütfen lütfen değişelim.
Hayır ya, olmaz.
Lütfen değişelim.
Bakayım, gösterir misin?
Lütfen değişelim.
Hay bakayım.
Şu...
Şok mu çıktı sana? Bakayım Berkay seninki. Berkay'ınki de BİM. BİM de Berkay'a çıkmış.
Hayır lütfen.
O zaman Elif, <laughs> Elif sen şoka gidiyorsun. Şokta az mı çeşit var? Çok mu üzüldün, üzüldün gibi geliyor.
Ay yüz bir. Bak değişelim.
Dur.
Bak.
Berkay, Berkay eğer müsaade ederse değiştirebilirsin. Berkay, abla A yüz bir istiyor.
Berkay.
İsti- Olur mu?
Hayır. Ben
<laughs> Hayır, Berkay kendisininki değişecek sanıyor. Seninki değişmeyecek, ablanınki değişecek.
Bak bak ben bunu alabilir miyim? Olur mu? Bak olur dedim.
Olur tamam. <laughs> İyi tamam tamam.
Peki.
Senin rakibin olduğuna göre olur tamam. Sen A yüz bire gidiyorsun. Ee, Berkay BİM'e gidiyor. Burada Berkay alışveriş yapacak. Şimdi BİM'e geldik. Tamam Berkay, üç dakikan var. üç dakikada abur cubur alıyorsun. Sonra onları eriteceğiz hepsini. Ab- ablanın isteğini yerine getir. Kayarsınız burada, dikkat edin.
Ben buradan
üç dakikayı geçmeyecek. Hazır mısın? Sen alışveriş yapıyorsun bak. Biz hiç karışmıyoruz.
şu, şu an başla.
yüz lirayı geçmeyecek. üç dakikayı geçmeyecek. Ondan sonra anne seçecek. Evet, başla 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 başla.
İş başla. Koş. Koş istediğin şeyleri al.
<laughs> Berkay çok yanlış yere gidiyorsun. Elif aslında o, o seçerken bak senin için de önemli. Çünkü daha sonra onları e, hepsini karıştıracağız.
Evet. Bak hadi al.
Sen almayacaksın. Sen karışamazsın. Berkay <laughs> o kadar abur cubur değil ya. <laughs> İstiyorsan alabilirsin ama bak paranın hepsine yetmez.
Mesela.
Bak hiç fiyatlarına bakmıyorsun bak. Bu yirmi üç liraymış. <laughs> Tebrik ediyorum senin kararından ötürü.
Bekle bak. Ben al.
O bunları tebrik ediyorum, üste koymuşlar. Bak çocuklar ulaşamasın diye abur cuburların hepsini üste koymuşlar Berkay.
Evet. Bek.
on altı liraymış. Tebrik ediyorum. Bak bu sefer doğru seçtin. Kaç liraymış? yedi lira. yirmi üç lira oldu.
Aa, ha, ben yardım edeyim.
<laughs> Yetişemiyor. Abla kucağına alıversin seni. Tamam. De sen hangisini istiyorsan onu seç.
Tamam al.
Hayır, onu alamayız Berkay. O zaman bak bu çok az paran kalacak bak. Bu renk, bunu mu istiyorsun? Ama bu şeker değil bak. Sakız. Gerçi abur cubur şeyine giriyor. Doğru söylüyorsun. Tamam, bayağı oldu Berkay. Ama güzel alışveriş yapıyorsun.
Hayır ben.
Tebrik ediyorum seni. Wow, tebrikler seni. Ee, vallahi güzel şeyler alıyorsun Berkay.
Evet.
Bak gofreti seçti, cini seçti. Ama paran kaç para oldu? Bir saniye şunun fiyatına bakayım. on bir, cin kaç lira? on iki, yirmi üç, ee, kırk altı, elli üç. kırk lirada bu desek doksan üç. doksan bir lira. Tamam. Daha sekiz dokuz liran kaldı Berkay.
Ay yeter.
Valla bence çok çabuk kullandın.
Ele bak.
Sen tüm hakkını burada kullanırsan başka bir şey alamazsın, ben sana söyleyeyim. He, her renginden mi? Tüm renklerinden. Tamam al bu. Siyah da mı? <laughs> İyi tamam, kırmızı da bitti zaten, param bitti, yok. Kaç oldu? doksan üç. Ee, doksan bir. Ee, kaç lira oluyor? iki buçuk, dört.
Ha öyle bak nasıl?
Berkay bitti, param bitti. Artık başka paran kalmadı senin. Sürenden önce bitirdin ama tebrik <laughs> ediyorum.
Lan da.
yüz liraya bu, yüz liraya bu kadar. Tamam.
Seni sütü.
Senin alışverişin bitti. İnşallah anne seninkini seçer. Bilemiyorum Berkay.
Ay seni.
Yalnız siz kayboldunuz ha. <laughs> Nereye gittiniz? Oğlum ama paran kalmadı ki. Alamazsın artık bunu. Paran kalmadı. Çok üzgünüm.
O zaman bir şey bırak bunu al.
Ha bir şey bırakabilirsin ama arabadan. Getir gel bakayım arabada ne varmış. Ya fark etmez bir tane. Mesela gofretlerden birini bırakırsan olabilir.
Beş.
üç yetmiş beş, o da iki yetmiş beş. Bunu bırakırsan çok alırsın. Bu on üç müydü? on altı mı? on altı lira bu. Tebrik ediyorum. O zaman daha çok şey alabilirsin.
Bir
Daha paran arttı. Ama vaktin, vaktin azaldı bak, ona göre ona yetmiyor paran.
Ha?
Üzgünüm. Ona yetmiyor paran. Alabilirsin, alabilirsin istiyorsan.
Beş oldu.
Ama bu çok büyük ya. Biraz daha küçüklerinde mesela çubuk alabilirsin. Evet, bravo.
Yok.
Tamam.
Hadi bakalım. Bak kek alalım mı?
Öbür tarafa geçelim o zaman, gel. Abur cubur değil ki. Tebrik ediyorum seni ama.
Ay bak.
Onlardan alsan, üçünden de alırsan altı lira. Tamam, o zaman param bitiyor artık ama başka yok. Param bitti mi? altı, e, sekiz buçuk, on üç buçuk, bir üç dört lira civarında bir şeyin daha var Berkay. Evet. üç dört lira. Gel tamam, seçebilirsin. Ya bundan ya bundan, hangisinden istersen onu da ekleyebilirsin.
E, şu.
Tamam al. Koy.
Tabii.
Koy onu da, tamam. Bitti artık. Artık başka bir şey alma şansın yok Berkay.
Evet.
Yani yüz lira. O bir de ayran almışsınız. Bunu sen mi aldın?
Yok bakacağım.
<laughs> Sen mi istiyorsun bunu? İyi, istiyorsan al canım, tamam. Ayranı bu şeyden, paketten ayrı tutarız. Onu saymayız. Abla burada, hadi. Hadi gidiyoruz, gel. Yoruldun mu? Hadi koy hepsini, koy, yetiştir bak. Of, gelirken yoktu, şimdi yağmur yağıyor, hadi. Islanmadan yavaş yavaş. Bak ablanın Elif ayaklarını ısınır bak. Berkay'ınkileri iyi gö- gördün mü? Çizme giymiş. Hadi yürü çabuk çabuk çabuk. Tamam bakalım anne kiminkileri seçecek. Şimdi bir de ablanınkileri de alalım.
Evet.
Evet sen şimdi seyredeceksin, abla, abla yapacak alışverişi.
Evet.
Tamam mı? Abla direkt doğru yere doğru gidiyor.
Daddy. Ha?
Abla direkt doğru yere gidiyor, ben size söyleyeyim.
Dada.
Evet, evet. Hatta burada valla bu konuda şanslısın Elif.
Bana abi.
Burada çünkü gerçekten çok fazla seçenek var.
Nerede anne?
Fiyatlarına bakabilir miyim?
Baba sana anne.
dokuz lira mı? Vallahi iyi.
Hayır, o şu anlık lazım.
Oo.
Yine dokuz.
<laughs> Vallahi dokuz, on lira ama on.
Baba. Baba. Bunu alacağım. Mavi.
Tamam.
Mavi.
Mavisini.
Bunu alıyorum.
Kaç oldu?
Hadi.
on, yirmi altı, e, o da otuz iki oldu.
Ha. yirmi altı. Tamam. Bir tane
Vallahi, e, Berkay baştan abla çok iyi gidiyor, ben sana söyleyeyim.
bir tane şundan alacağım.
Senden daha iyi alışveriş yapıyor gibi.
Ay ya da hayır.
Hmm.
Bıraktın mı onu, lollipop'u?
E, onları bıraktım. Başka bir şey aldım. Ne alıyorum?
Marshmallow.
Evet, marshmallow.
Ha, fi- fiyatına mı bakıyorsun?
Evet.
Ha, tamam anladım. Ondan tabii o zaman seçeneğini arttırıyorsun.
Burada. Evet.
At arabaya Berkay.
Bir şey bulmazsak buraya döneriz.
Daha burada aslında var çikolata. Oo, burada da çok var işte.
Oo, çok fazla.
Bur- burada burada böyle gereksiz şeylerin
Tamam. Oh, şundan alayım.
seçeneği çok fazla. Berkay da almıştı ondan.
Paketler mi şu an? Ama belki bahar, baharatlı almıştı ben. Çubuk kraker.
Tamam.
Ne alayım sence? Aa, Tutkuya benzeyen tutku.
Tutkuya benzeyen tutku yani.
<laughs>
Bakayım.
Şu kadar.
<laughs> Vallahi Berkay abla senden daha iyi gidiyor gibi geliyor bana.
O on lira. Bundan ve
Berkay eğer annen adil davranırsa kesinlikle abla kazanıyor gibi.
ah bakalım. Gel buraya. Gel gel. Bir at. İki sende. Aferin. Üç al sen de.
Bravo, tebrik ediyorum.
Ya waffle. Çilekli waffle.
Ya ilk defa görüyorum ben onu. Aa, donut da varmış Berkay burada.
Sonra
Kesinlikle <laughs> abla kazandı Berkay.
sonra
Ben sana söyleyeyim.
Ben de ben kazandım.
Yarışma, yarışma bitti burada. Bayağı bir hakkım var Elif.
tamam elli lira. Ha bunu farklı tat alacağım. Kaç?
Ben
altı lira.
Vallahi
ve papa kazandım.
Sadece altı lira. Popcorn.
altmış lirayı bulabilmedi daha ablanın aldıkları Berkay.
Bekle.
Var evde papa.
Ablan çok düzgün alışveriş yaptı.
Şu kaç?
on lira o.
Bir tane bunu alalım.
Vallahi tebrik.
Risk yapalım.
Bir risk yaptın. altmış yetmiş lira desek.
Taraftan devam.
Ben de buna evde var.
Ha, burada çikolata şeyler, bisküviler, misküviler var burada.
Oo, burada bir şeyler var. Burada da var bir şeyler. Bakalım.
Oo, burada da züberler falan var. Ama züberler pahalı.
Şeker kal.
Züberler pahalı.
<laughs>
Wow.
Man.
Karpuz mu?
Çok güzel şekerler buldu abla.
Çilek mi? Karpuz alalım değil mi?
Kal.
Bir, bir bakayım, şöyle bir fotoğraf çekeyim. Çok güzel görünüyor.
İki
Tamam.
Ya onu aldığın zaman şeyin doluyor direkt.
Aha.
Yok değil mi? Ha, gofretler mofretler var.
Gofret var.
Kekler var. Aklı alırsan seksen lira gibi bir şey oldu şu anda.
Ha, şu an sadece.
Ya Elif'in, Berkay'ınkini de öyle yaklaşık saydığımız için sana da böyle yaklaşık sayıyoruz.
Böyle
Gel,
Evet, Berkay bugün bu kornetten almış.
ele evde var zaten.
gel bakalım. Bip bip.
Evet.
Ha? Bu?
Hangisi bu mu bu mu?
Eee, çöp.
Şu koy içine. Bir tane. Koy içine.
Sanki.
Yaklaşık Berkay abla doldurdu vallahi şeyi.
Tamam at. <laughs>
Daha hala da bir on lirası var.
Ben aldım. Sekiz. Sekiz kaldı.
Ne aldın? Şemsiye mi aldın? Tamam.
Hangi jelibonu almadım?
Yok almadın almadın.
Dur aldım onu.
İkisinden de. Tamam.
Tamam.
Hı, tamam.
Bitti galiba.
Bitti. Hadi ablanın da hakkı bitti bu kadar. Ha. İyi canım, onu bana almış olacaksın ha.
<laughs> Tamam.
Tamam. Senin hakkın bitti artık. Gidiyoruz. Hadi Berkay gel gel. Dur söyleyelim arkadaşlarına. Arkadaşlar biz Elif'le pasta yapacağız. Ne pastası?
Evet. Aa, mozaik.
Mozaik pasta yapacağız arkadaşlar. Şimdi onun için ne lazım bize? Ee, pötibör bisküvi lazım. Başka?
Kakao.
Kakao. Bir de margarin.
Evet.
Hadi gel. Kakaoyu da aldık. Bir de margarin alacağız.
Margarin.
Berkay da baksın, Berkay da. Dur. Abla şimdi orada. O, kızım onu sen bir saatte öğrenemezsin şimdi orada.
Yok ben bulurum hemen.
Bizim kendi videomuzdan arkadaşlar nasıl yapacağımızı hatırlamaya çalışıyor.
Evet.
Kesinlikle ben hatırlıyorum ya. Başka bir şey yok. Çok basit bunun yapması zaten. Onun için daha önce de bunu yaptık. <laughs> Ha, sen bir de şey giymiştin değil mi? Aşçı kostümü.
Açtı. Dur bir dakika.
Ne kadar çok çeşit varmış yalnız bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane.
Baba burada ne?
Bunlar, bunlardan bir şey yapabiliriz Berkay.
Ha?
Tadlarına bakabiliriz bunların. Evet daha sonra hadi gidelim şimdi gel. Evet aslında bak buraya da ayırmışlar bir sürü abur cubur Berkay. Wow. Jelibon aldınız, marshmallow aldınız. Böyle sakızlardan aldınız aslında. Sen hala değiştirmek istediğin şeyleri, çünkü senin üç dakikan dolmadı. Biz burada çok vakit geçirdik ama başka şeyler için geçirdik. Sen değiştirebilirsin. Hadi. <laughs> Yağmur yağıyor, siz yavaş yavaş geliyorsunuz. Çabuk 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 çabuk, çok yağmur yağıyor. Koşturun. Koştur koştur koştur.
Anne sen
Soğuk değil ama yağmur yağıyor.
Ay.
Kızım oğlum düşersin Berkay, düşersin yavaş. Al götür. Anne, anne seçecek işte şimdi anne. Şu Berkay'ınki.
Belki.
Bu senin ikincisi mi?
Benim bir tane daha var.
Şurada. Bu da senin ikincisi. Burayı boşaltalım, bunun üzerine koyalım. Anne seçecek. En güzellerini kim almış? En güzel alışveriş kim yapmış? Bu sefer çok üzgünüm. Bu sefer Berkay yapamadı. Bu sefer Berkay'ın alışverişi yolda kaldı. Abla çok güzel alışveriş yaptı Berkay.
Ay.
Zaten bir kere bak poşetlerden belli. Ablanınki iki dolu poşet, seninki bir tane poşet.
Ama Berkay belki çok güzel şeyler aldı.
Tamam, Berkay'ınkileri anneden tarafa koyun bakalım. Ha, kornet orada çizgi olsun. Koy bakalım Berkay.
Cil. Al.
Bu ne?
Valla bayağı bir şey almışsın Berkay. Senin aldıkların da nereden baksan bir yüz on yüz on beş lira falan tuttu ha, söyleyeyim sana. Üstü bizden torpil oldu, yüz liranın üstü.
Ne?
Bu kadar Berkay'ınkiler.
Evet.
Bu kadar.
Bakayım. Wow. Aslında az değil. Bayağı bir şey almışsın. Hem de değişik şeyler almışsın. Şimdi bir de ablanınkileri görelim. Aradaki farkı görelim.
Şimdi de sıra bende.
<laughs> Aradaki farkı görelim bakalım.
Bir. Süt mısırı.
Baba ben şurada.
İki.
Tamam tamam.
Cheetos.
Dur benimkileri de şöyle koyayım. Bunları arkadaşlar yarışmanın dışında. Bunlar yarışmanın dışında.
Bir dakika sen buraya gel.
Ama bunlar ee, şey için kullanacağız bunları.
Koyamıyorum oraya.
Berkay'la beraber ne yapacağız Berkay? Tüm abur cuburları eriteceğiz
Ben
Evet.
videoda. Arkadaşlar o zaman bunları da kullanacağım. Ama bu challenge'e dahil değil bunlar.
Bir dakika. Evet. Bu ayrı.
Heh, o da da <laughs> bunu eritmeyeceğiz tabii ki. Bunu Elif aldı diş fırçalık kendisine.
Ben de şunu alacağım.
Bu kadar mı? Aa, daha var poşette.
Hayır.
Daha pardon. Birinci poşet bitmiş daha.
<laughs>
Kesinlikle bence uzak ara sensin kazanan.
Tamam, devam.
Baksana dört tane jelibon. <laughs> Berkaycığım çok üzgünüm yani. Abla çok güzel alışveriş yapmış. Baksana şuna. Ama ben zaten biliyordum. A yüz bir'de böyle şeyler daha fazla. Seçenek çok daha fazla. Arkadaşlar aslında biz ne yapıyoruz Berkay? Böyle abur cubur yemiyoruz değil mi? Ama geçen gün Challenge'de Elif e, bir tane videoda izlemiş. Böyle abur cuburları karıştırıyorlarmış. Onun için böyle bir alışveriş istemişti. Challenge'de kazanınca da biz de tamam dedik.
Al.
Onun için bu kadar böyle bir alışveriş yaptık. Ama abartmışsın Elif var ya. Şimdi bunlar gerçekten yüz lira mı bu kadar şey?
Evet.
Olmaz böyle bir şey. yüz liraya arkadaşlar bunların hepsi. Wow.
Başka yok.
Tamam, ben böyle bunu kapak fotoğrafı yapacağım. Çok güzel görünüyor. Elif gerçekten uzak ara fark atmışsın yani. Çok samimiyetle söyleyeyim. Bence e, Berkay en büyük hatayı nerede yaptı biliyor musun?
Nerede?
Şunları almakta yaptı. Bunlar çünkü kırk lira ikisi. kırk lira. Onlar çok e, ona para kaybettirdi. Senin hepsi küçük küçük şeyler olduğu için çok fazla e, seçenek almışsın.
Herhalde en,
Rengarenk olmuş gerçekten.
Abi verdim ben.
herhalde en pahalı şey şuydu. on lira.
Evet, en pahalı şey de o süt mısırı. O da on lira yani.
Bunu bitiririz.
Diğerlerinin hepsi küçük küçük paralar arkadaşlar. Bir de şu sakız altı lira.
Baba, baba, baba.
Heh. O marshmallow, marshmallow. Nasıl eriteceğiz şimdi bunları? Ha, senin o videoda nasıl eritiyorlardı?
Aa, tavada.
Tavada mı?
Böyle teker teker ama.
Ama karıştırmamız lazım hepsini. Nasıl olacak o iş?
Hayır işte birkaç şey alacağız.
Çok...
Onları eriteceğiz. Sonra bir yere koyacağız. Sonra ise başka tekrar yapacağız başka şeyleri.
Of. Büyük bir tencere bulsak hepsini birden eritsek olmaz mı?
Olur.
Aslında bence çok daha mantıklı olur. Bazıları erken erir, bazıları geç erir. Tamam. Bunu çok acil yapacağız arkadaşlar. Hafta sonu bu videoyu yapacağız.
Evet.
Arkadaşlara bir öpücük gönderiyoruz Berkay. Kocaman.
Mua.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.